Herkese merhaba. Bugünkü videomda çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Sorumuz tam da şu başlığa uygun bir soru. Çözmek için önce görmek gerekiyor. Şöyle bir ABC üçgenimiz var ve bu üçgen aynı zamanda bir eşkenar üçgen. Şuradaki BD uzunluğu 1 verilmiş, DC uzunluğu 4 verilmiş. Aynı zamanda bakın şu ADC açısı, yani şu maviyle belirtilen açı da 60 derece verilmiş. Soruda bize şu AD uzunluğu soruluyor. Bu sorunun iki farklı çözümünü yapacağız. Şimdi öncelikle bize verilen bilgilerden nelere elde ediyoruz bir bakalım. Şimdi bu bir ABC üçgeni bir eşkenar üçgen olduğu için şu açılar tamamı ne olacaktır? 60 derece olacaktır. Şimdi bakın şu AC uzunluğunu bakın şu 60 derece görüyor. Aynı zamanda şurası da 60 derece olduğu için o da aynı şekilde AC uzunluğunu görüyor. Bir başka bakış açımız, bakın şu BAD açısı, yani şuradaki şu açıda şu bir uzunluğu olan BD'yi görüyor. Ve aynı BD'yi bakın şu BCD açısı da görüyor. Yani şu açı da görüyor. Dolayısıyla ayrıca bir de şu AB'ye bakalım. Bakın şu AB uzunluğunu şu ACB açısı, yani şuradaki şu 60 derece görüyor. Aynı zamanda BDA açısı, yani şu açı da bunu görüyor. AB uzunluğu görüyor. Dolayısıyla birinci yöntemde bu ABDC'nin bir kirişler dörtgeni olduğu apaçık ortada. Dolayısıyla bu A, B ve D ve C'den geçen, bu noktalardan geçen bir çember çizelim. Şimdi bakın şu AC yayını gören şu 60 derece, aynı zamanda şu ABC açısı, yani şurası da 60, dolayısıyla o da AC yayını görüyor. Dolayısıyla şurası 60 derece zaten, burası da 60 derece ve bu her ikisi de şu AC yayını görüyor. Dolayısıyla bu yayın uzunluğu da çevre açıdan ne çıkacaktır? 120 çıkacaktır. Aynı şekilde şuraya alfa dersek ve bu alfa şu BD yayını görüyor. Dolayısıyla buraya 2 alfa dememiz lazım. Buraya 2 alfa dediğimiz için aynı yayı gören şu çevre açı da alfa olacaktır. Yani BCD açısı da alfa olacaktır. Şimdi şurası 120 derece dedik. Devam edelim. Bakın şurası 60 derece olduğu için dolayısıyla bu da yine çevre açıdan şu AB yayı da 120 derece çıkıyor. Burası 60 derece olduğu için. Ne oldu? 120, 120, 240, yani komple şu BC yayını gören Şu BDC açısı da bu durumda ne olması gerekiyor? Yani şuranın tamamı ne olması gerekiyor? 120 derece olması gerekiyor. Demek ki şurası 60 derece. Şimdi bakın ne oldu? Burası 60 derece, burası da 60 derece. Demek ki DE bir açıortay. Şu sarı ile boyalı üçgene bakalım. Ve 1'e 4 olarak bölünmüş açıortay. Bu da açıortay ve buralarda BD uzunluğu 1, DC uzunluğu da 4. Dolayısıyla şu kenarlar arasında da 1'e 4 oranı olması lazım. Dolayısıyla şurasına n dersek burası 4n. Demek ki ABC eşkenar üçgenimizin bir kenar uzunluğu 5n. Dolayısıyla burası da 5n, burası da 5n oluyor. Şimdi bundan sonra bakın şurası 60 derece, burası da alfa olduğu için şurası ne olacaktır? Alfa artı 60. Şurası 60 derece. Şuraya da beta diyelim. Şurası 60 derece. Şurası alfa artı 60. Çünkü şu iki açının toplamına eşit bir dış açı. Burası 60 derece dedik. Şurası da beta. Şimdi bakın bir de şu üçgene bakalım. Yani şu boyalı olan üçgene baktığımız zaman ne elde ediyoruz şu ACE üçgeninde? İç açılara bakalım. Beta eksi beta, yani beta 60 derece, alfa artı 60 derece. Bir de şimdi şu üçgene bakalım. Yani ADC üçgenine bakalım. Beta 60 derece, alfa artı 60 derece. Demek ki bu iki üçgen ne olmak zorunda? Yani ACE üçgeni ile ADC üçgeni benzer üçgenler olmak zorunda. Şimdi o zaman benzerlik teoremini yazabiliriz. Şimdi beta'nın karşısında ADC üçgeni, daha doğrusu beta'nın karşısında değil, alfa artı 60 derecenin karşısında şu ADC üçgeninde ne var? AD uzunluğu var. Dolayısıyla AD uzunluğunun alfa artı 60 karşısında ne var? 5n var. Dolayısıyla 5n'e oranı eşittir. Bir de büyük olan üçgende beta'nın karşısında ne var? 4. Küçük olan üçgende beta'nın karşısında ne var? 4n. Ne oldu şimdi? AD bölü 5n eşittir 4 bölü 4n. Buradan AD uzunluğu 5 çıkıyor. Şimdi gelin bir de bu soruyu kirişler dörtgeni kullanmadan çözmeye çalışalım. Şimdi şurası 60, burası 1, burası da 4 verilmişti ve ABC'de bir eşkenar üçgendi. Şimdi şu DC'yi uzatıyorum ve bir eşkenar üçgen oluşturuyorum. Bakın şuradan A'dan da yine bu uzantıya bir uzunluk çıkıyorum ve bir E noktasında bu ikisini kestiriyorum. Yani bir eşkenar üçgen çizdim. Daha doğrusu şöyle yapıyoruz. Bu DC'yi öyle bir uzatıyorum ki şurası 60 derece olacak şekilde uzatıyorum. Ne oldu şimdi? Burası 60 derece, burası da 60 derece olunca şu sarı olan üçgen bir eşkenar üçgen çıktı.
Şimdi bu eşkenar üçgen, bakın şu ADE bir eşkenar üçgen. ABC ile bir eşkenar üçgen. Dolayısıyla ABC'yi şöyle maviyle belirttim. ADC eşkenar üçgenini, ADE eşkenar üçgeninde kırmızıyla belirttim. Şimdi şurası 60 derece, burası da 60 derece. Dolayısıyla şuraya x dersem, şu yeşil olan açıya, yani BAD açısına x dersem, şu toplamı 60 olacağı için şurası, yani DAC açısı 60 eksi x olur. Aynı zamanda DAE açısı da 60 olabilmesi için demek ki şurası da x olmak zorunda. Ve şimdi bakın ne oldu? Şu boyalı olan üçgene bir bakalım. Bu boyalı olan üçgende şu dış açı ne olacaktır? Burası x, burası 60 olduğu için şu dış açı 60 artı x olacaktır. Şurası 60 olduğu için şurası da ne oluyor? X oluyor. Şimdi bakın burada iki tane üçgen var. Mavi uzunluk, yeşil açı, kırmızı uzunluk. Bakın mavi uzunluk, yeşil açı, kırmızı uzunluk. Yani şu iki üçgen benzer üçgen, hatta eş üçgen. Eş üçgen olduğu için x açısının, şuradaki yeşil açının karşısında bakın burada 1 var. Dolayısıyla buradaki x açısının da karşısında ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. Dolayısıyla burası 1, burası 4 olduğuna göre burası 5. Dolayısıyla ADE de bir eşkenar üçgen olduğuna göre AD uzunluğu da 5 çıkıyor. Evet, sorumuzu iki farklı yöntemle çözmüş olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.